Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada. Bugün sizlerle videoda beraberiz bugün. Sims üç Çirkin Genlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son fırtlatıyorduk ve orada ben çok heyecanlı yerinde kesmiştim. Ee, şimdi hastaneye yetiştiriyoruz. Ee, şimdi kız bebek istiyoruz. Yani en azından Selena. Ne oluyor lan? Şş. Ana toplamış. Bunlar kim lan? Bunlar bize gelmedi değil mi? Yok, bence gelmedi bize bunlar. Ama fırtlattın mı sen? Ben onu anlamadım. Fırtlatıyor. Aynen. Fırtlatıyor. Bakalım. Acı yok, acı yok. Öküz gibi kadınsın, çok affedersin. Sana bir şey olmaz. Şimdi. Hadi do, do artık, do. Ne bebekmiş. Hızlandır be. Lanet olsun. Tabii kaç saatte doğacak yani, biraz da. Gerçekçi olmuş aslında. Ee, şimdi yeni bebeğiniz oldu diyor. Ee, işte annesi çok mutlu diyor. Be, e, bebeği olduğu için diyor. Ha. Ha, tamam. Him. Erkek olmuş arkadaşlar ve e, erkeğin adını Michael, çok klasik olacak ama hani Michel, Michel yapalım, hani değişik olsun. Michel. Michel olsun ve rastgele atacağım. O hayır, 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 istemiyorum. Insane geldi ya. Şaka mısınız? Good ve neurotic. Tamam, böyle olsun ve hmm, yeni bebeğimiz, erkek bebeğimiz yeni. Artık kız istiyordu, erkek oldu. Aa, hadi sevinelim. Tamam, şimdi neyse, çok üstüne gelme kadının. Bir de parti yapalım artık, bir evlenelim ya. Bir çocuğumuz oldu. Şimdi ço- çocuğa o da lazım. Şimdi mantıken çocuğa o da lazım. O da yok. Yaratırız. Şunu sat. Gerek yok zaten ona. Yaratırız. Bak şimdi. Şuradan mis gibi oh. Şöyle. Oha.
Devlet yardımda bulunmuyor mu lan buna? Buraya zaten odayı yaptım. Para etmedi lan. O zaman. <laughs> Hem. Çok güzel. Bebeği fırtlattık. Şimdi bakacak yerimiz yok. Hı. Artık böyle kutu gibi odada yaşayacak çocuk. Böyle oda mı olur lan Allah aşkına? Küçücük. Geri al bakayım. Dur bir çare bulacağız. Şuraya koy koruz. Daha bunun şeyi falan var. Heh. Al. Al, ne istiyorsun sen şimdi? Kids room. Kids room'um yok. Yok sana kids room. Al bak. Şöyle bir. Hı. Şöyle. Aa, bir de oyuncak oynarsın. Maddi durumumuz yok. Hı. Al üstüne koyabiliyor muyuz? Heh. Maddi durumumuz yok lütfen. Tamam şimdi. E, şimdi siz bir durun. Bir durun. E, nasıldı o? Where's Bella'yı bıraksın. Şöyle. E, çok party. Ya onu boş ver. Hani yarın yaparız o işi. Yarın yaparız partiyi. Yani ben niye girdim ki? Heh. Ne var? Ne oldu lan, niye kızdın? Ee, give bottle. Ha bir de bu acık. Ay acıktın mı sen? Besle annesi şunu. Dur bakayım. Heh. Annesi yatır lan. Yatır. Şş. Aynen yatır. Yatır yatır yatır. Sonra git bir tuvalete. Şimdi hiç şey yapma. Git tuvalete, bir bırak tuvalete. <coughs> Sonra <coughs> böyle yapalım şimdi. Bir yemeğini ye, git yat uyu ya. Oha. Neyse geçti. Bitti gitti. Bir de şu. Hı.
Ee, işte e, bu bölümün başlangıcı böyle, böyle güzel oldu. Michael doğdu. Ve Michael nasıl bir çocuk olacak? Bakalım onu göreceğiz. Hani bize çekmiş mi? E, çünkü amacımız biliyorsunuz. Hani şu anneden hani şu dur. Hı, şöyle göstereyim. Bak şu anneden güzel veya yakışıklı bir e, çocuk çıkarmak. Yani e, en gittiği kadar e, bir babadan galiba, bilmiyorum, hani şehirde kaşar da olabiliriz ama e, ben bir, ba- bir babadan yapacağım çünkü Michael yakışıklı gibi sanki. Ya Michael diyorum bak, Christopher fena değil. E, şimdi e, bu ne kadar sürecek? Hani otuz bölüm sanmıyorum, hani otuz bölüm ama en az bir yirmi bölüm sürer. Ee, şimdi e, hemen kalkınca ne yapacağını bakalım. Ee, tamam, ilk önce bir duş alsın da kalktığı gibi. Kalkınca bakarız. Ee, hemen durdurayım mı ki? Öküz! Öküz! Çocuğu bıraktı gitti oraya. Hayvan. Tövbe tövbe. Gitti koydu oraya. Bir de çimin üstüne koymuş. Çalacaklar çocuğu. Hayvan. Git koy şuraya, Putin. Creep. Koy sen. Git. Sonra bir de eat. Waffle. Kaç gündür waffle yiyor. B- bıkmadı waffle'dan. En sevdiği yemek de waffle galiba. Bakayım. Yo, hot dog. Hot dog. Hmm. <coughs> Hafif bir şeyler de yiyebilirdin ama neyse artık. Ne oluyor lan? Aa, hırsız falan sandım. Şşş, ne yapıyorsun amca? Oh my god. Az siktir lan. Al işte. Ama hepsini bir kaldır sen. Ee, tamam şimdi. Ana. Ne oldu yavrum? Allah. Yıka, yıka lan bebeği. Şş, bebek nerede? Lan bebek ölecek. Şş. Hold ne lan? Ha, al anlamında.
Lan ağlar tabii. Dur. Lan dur. Nasıl temizleyeceğiz ki? Onu da. Uh, play with. Hepsini deneyeceğim. Gideceğim o kadar iyi olmadığı için. De. Hani bir yıkasan çocuğu falan. Nasıl wash falan. You bottle. Tamam, onu anladım da. Shower. Abi onu koyma, dur. Sen değil. Alıp şöyle. Atamıyor muyuz? Bu neymiş? Dur ben ona bir bakayım ya. Nasıl oldu ki? Ana düzeldi lan. Anlamadım. Neyse şimdi. Ee, bebeği ne yapacağım lan? Bebekle beraber mi? Radyasyon zararlı hayvan. Bir de ayakta izliyor ya. Koy bebeği uyusun. Koy koy koy. Senin gibi anne olmaz olsun be. Uyu. Ay bir şey yap. Aa. Ulan unutturdun bana da, git tuvalete. Sonra sen şuradan Verse Bell oku. Hı. Sonra bebek. Hı. Oku. Oku onu. Şimdi <coughs> e, bugün arkadaşlar e, evlenme şeyi yapalım artık, bir evlenelim. Şuradan throw party at. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi, ha tabii. Dur. Şöyle.
Hmm, böyle. Hı. Ee, house birthday. Ee, şey yok mu? Evlenme. Daha nişanlanmayı mı? Oho. Call sim. Call sim invite over. Christopher sen de çok... Tamam gel. Gel de sen hani şimdi oynama ya. Oynama, bırak, rahat bırak. Git bir uzan. Şşş, lan hayır. Ah. Git make a smile mile. Romantic. Flirt. Romantic flirt. Romantic. Flirt. Romantic. Flirt. Ne bu? Flirt. Oho. Püf, tak diye oldu yani. Flirt. Romantic. Kiss. Romantic. Hmm. Flirty. Şöyle. Hı. Ne? Size de öpüşün de. Ya sen değil. Biz mi teklif edeceğiz onu? Ki. Argo. Hı. Romantic. Kiss. Romantic. De romantikte çıkması gerekmiyor mu onun? Flirt. Romantic flirt. Veya onun mu yapması yani erkek ya. Ne bileyim. Aa, Duent yok, hayır. Bakalım. Ne oldu lan, bir fotoğraf çektim. Yanlışlıkla, istemeden. E, romantik. Neymiş bu ya? Ha. Ha. Oha. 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 Oha.
Bu. Oha. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Tamam. Sonra. Ee, tamam şimdi yapabiliriz galiba. Ara bakayım. Aynen. Evlenme. Kimse de yokmuş. Çağırırız ya herkes işte tanıdığımız. Ee, kaçta başlasın? Dur bir dakika. Şimdi sen bir yemek falan ye. Kaç olacak ona göre bakalım bir. Ee, sonra git bir tuvalete. Bir uyu. Hafiften. Sonra yarın yapalım ya en iyisi. En mantıklısı o. Bebeğe bakalım. Hmm, tamam sen ne yapmıştın? Ha. Hijyeni annenin kucağında durunca nasıl artıyorsa <coughs> şunu aşağı indir. Şimdi evlenme partisini yapacağız. Hmm. Şunu play. Ee, açmasın değilsin. Ee, tamam. Git yatağa koy. Ee, şimdi arkadaşlar e, hemen şunu uyusun. Tamam mı? Uyu. Ee, bu bölümü burada bitirelim. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama hani on yedi falan büyük ihtimalle, bakmadım. Sonraki bölümde evlendirmeyi yapalım. Bir evlensinler. Sonra bu zaten çocuk, şöyle yapalım bir. Options. Ee, zaten altı günde hani e, long değil ya. Normal iyidir. Ee, üç günde o zaman e, sonraki videoda bu çocuk büyümüş olur. Ee, şimdi bu videoyu da burada bitireceğim. Çünkü gece hani geç bir saat. Ee, <coughs> bu videoyu burada bitireceğim. Sonraki videoda büyük ihtimalle dediğim gibi evlenmiş olacağız. Ee, neyse arkadaşlar, bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.